Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar abi. Kepçe kafamız bile, <laughs> kulaklar kepçe olmuş. Tezgahımızı açtık. Ya nasip yerine yerimizdeyiz abi. Pazar yeri. Yani normal salı günleri pazar kuruluyor. Pazar günleri de biz bit pazarı sergisi açılacağız. Yavaş yavaş esnaf da geliyor. Biz kurulduk zaten. Bu saatten sonra nasibimizi bekleyeceğiz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi bakalım başlıyoruz.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar. Ek gelir için kollar sıvarlar. Çöpçü bit pazarında tezgah açarlar. Bu işlerde kar mı zarar mı var? Hesaplar şaşar, kafa karışır durmadan. Her şey bu kanalda, detaylar var. Görmeden inanmak zor baksan. Abone ol, like at bırak. Eşe dosta yay, herkese tanıt. Bu kanal başka, bilgi dolu.
Siftah yapalım abi. Hepsi elli lira. Para üstüne. Amin bakalım nasip, ilk geldik pazarımıza. İlk siftahımızı yaptık. Allah bereket versin efendim. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol hacım, Allah razı olsun. O takım hacı Zara'nın zaten.
Tamamdır abi. Bir de şu var yelek.
O da Zara'nın yelek, kot yeli.
Ne kadar olur abi?
Abi sana ikisi iki yüz lira.
Pazarlık yapmaya gerek yok abi. İyi, iyi fiyat.
Allah razı olsun abi. Malzeme güzel abi.
Şöyle alalım.
Sağ ol hacım, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah bereket versin. Abi yeni adresimiz, bit pazarımız şu an için. <laughs> İlerleyen günlerde gösterir bilmiyorum, onun için bir şey diyemiyorum. Buraya gelen araçlar Bornova'ya bağlı M T K'nın, yani İzmir M T K'nın üst tarafında, tamamen M T K'dan çıktıktan sonra hemen karşısında zaten M T K'nın karşısında Çamkule pazar yeri. Salı günleri buranın kendi pazarı var. Pazar günleri biz bit pazarı açacağız. Yani şu an açtığımız gibi bit pazarı tezgahlarımızı açacağız. Ya nasip diyeceğiz, bekleyeceğiz işlerimizi. Buraya gelmek için Bornova altında son, dolmuş son duraklar. Hemen şurada karşımızda zaten arka tarafımızda son, dolmuş son durak. Ardından ESHOT otobüsleri geliyor. yüz on dokuz, beş yüz beş, yüz elli üç, elli yedi, elli üç nolu ESHOT otobüsleri geliyor. Bilginiz olsun. Onu direkt bir paylaşalım. İlla ki arabasıyla da gelen olur. Ama yani konuma çok fazla gerek yok zaten. Çamlı, Çamkule pazar yeri diye yazarsanız direkt konum sizi zaten buraya getiriyor abi. Nasip bakalım. Hadi başlıyoruz. yirmi lira abla. Buyur abla. yüz lira abla.
Ne yapıyorsun abi, iyisin? Buraya geldik artık abi, buradayız. Burası. yirmi lira abla. Artık buradayız. Orayı kestiler. Nasip abi. Eh. Amin abi. Ekmeğimizi burada koşturacağız. on lira abla. O yol arabası yalnız abla. Yani teker yol arabası o. Yani oyuncak yollar var ya. Ya alt tarafı gitmez. Tırnak var altta. Ha, görsel olarak kalır. Ya çocuğun eline verirsen o alt tarafı batabilir. Çünkü çivi gibi bir şey var altında ya. Allah bereket versin abi, buyur. Sağ ol abi, teşekkürler. Abi Çan abi o. Doğu Almanya bin dokuz yüz seksen üç şey bin sekiz yüz seksen üç pardon. otuz bin lira. Plakçalar gördüğün gibi bu haliyle üç yüz lira. Evet. Ya parça niyetine ya da kasa niyetine.
Dur bakayım bir sorayım da şey ya.
Evet. Ya üzerinde parçalar eksik ama parça niyetine. Yurt dışı abla yok, burada yok. Ben tüm yani Türkiye'yi dolaştım, bulamadım. Dışarıdan.
Şey YouTube'a mı çekiyorsun?
YouTube'a çekiyorum ama. yirmi lira birader.
Bir senesi falan var mı?
Yok. Ya tamamen parça niyeti. Ha, kasa dış kas böyle güzel. Belki birisinin elinde diğer parçalar vardır. Ya da eksik parçaları bunu için.
Kaç senesidir bu aşağı yukarı?
Ya altmışlar var. beş lira tanesi abi. Allah bereket versin abi, sağ ol.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol hacım, hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi abi. Senin canlı yayını gördüm öyle geldim.
<laughs> Allah razı olsun, sağ ol. Ya çekeceğiz. Ya uzatacaktım canlı yirmi dakika çektim. Baktım etkileşim çok fazla almadı, ondan kestim.
Bence burası çok kötü abi. Olmadı burası. Yani Ataşehir'de
Ya şimdi Bornova ile burayı kıyaslama. Buyur abi. yüz lira abi.
yüz.
Çalışıyor abi. yüz lira. Bir saniye. Buyur abi. Allah bereket versin. Sağlam çalışır durumda abi. Deneyebilirsin. yüz elli olur abi. Çalışıyor abi.
Nasıl deneyecek? Deneyek.
Abi şu kapının orada şey var. Fiş var. Oraya götürüp deneyebilirsin.
Gidelim deneyek mi?
Tamam gitti abi.
Pazarım yani.
Tamam ver bakalım abi.
Abi sağlam mı?
Abi sağlam.
Sağlam.
Ya ben denemeden getirmiyorum. Bozuksa bunun zaten alüminyonunu söküp kablosunu söksem daha çok para kazanır. Onun için sağlamını sağlam satıyoruz abi. Yok abi gitti.
Şansımıza biz de şansımıza.
Ya şeyin değil abi, mal bizim yani, sorun değil. Allah bereket versin abi.
Bereketini gör.
Buyur abi. iki yüz lira abi. Sağlamdır abi. Kırığı patlağı çatlağı yok. Polyester bu. yüz seksen lira yapayım aldı ya. Abi kendin de yine kontrol et. Zaten şey patlar çatla olsa getirmem. Kırı, kendin de bir kontrol et abi yine de. Arkasına falan bak. Buyurun abi. Allah bereket versin. Teşekkür ederim.
Abi burada dursa bir dolaşsak.
Tabii tabii abi, aynı yerine koy. Ha, koy koy şey yapma. Buradayız zaten daha.
Bu hafta mı taşındı abi burası?
Aynen abi. Bornova'dan buraya gel.
Biz de ilk önce Bornova'ya gittik de.
Orada bir tane abla vardı, onu aradım pazar yok diye.
Bornova bitik. Yani.
O dedi M T K'ya taşındı.
Aynen buraya geldik abi. Nasip bakalım buradayız. Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah bereket versin. Ben çöpçü serisinde çok düşünmüştüm. Bu lavaboyu alayım mı götüreyim mi? Satılır mı satılmaz mı diye. Satıldı abi. Allah bereket versin. Zaten ben çöpçü serisinde de iki yüz lira falan demiştim. Yani yok pardon elli lira yüz lira civarında bir şey demiştim bunun için. yüz, iki yüz dedik, yüz seksen liraya verdik. Abla üç yüz elli lira olur.
Sende şey o, PlayStation oyun kolları falan var mı?
Yok şu an için yok.
Ya ben yanlışlıkla bunları almışım.
Onlar, ha, onlar Atari'nin. PlayStation değil. Denk gelirse ayarlama. Kaçın? Buradayız. Şu an burası.
Cumartesi pazar mı?
Yok. Pazar günü, ha, pazar günü saat. Cumartesi yani pazar sabaha karşı beşte falan geleceğiz. Aynen aynen.
Salı günü de açacaklarmış. Balıkçı ablayı aradım.
otuz lira olur abla.
Ya yenisi zaten yirmi milyon, on beş milyon yapma ya.
Abi abla o malzeme buraya gelesiye kadar sıkıntı orada işte.
Biz, biz de biliyoruz bunu, esnaf biz de esnaf.
Ya.
O bardaklar yirmi olur mu abi?
Yok abla ben.
Dedi.
Sağ ol, görüşürüz.
Gitmez, herkes rızkını yer.
Gitmez, gitmez. Sen de pazar günü.
Herkes rızkını yer.
Ben pazar günü satıyorum.
yirmi, yirmi lira olsun abla. Hangisi abla? O iki yüz lira abla.
Yok canım.
Abla orijinal ayakkabı ama.
Ne orijinal Allah aşkına. Bir on lira para var. Sabah sabah çifte olsun.
Ver abla.
Evin içinde giyeyim ayağımı.
Hadi o bardakları da ben alayım.
Al abla. Al hadi al.
Zaten yenisini alam.
Abi satıldı la bu. Temiz sattım la. Satıldı satıldı abi. yüz seksen liraya verdim abla.
E bir şey verse yani poşete. Hadi verin. Poşette. Verecek verecek. Dur dur.
Yavaş üstüne bardaklar.
Niye gülüyor kız?
Aa, bunu da ben alayım.
Ver abla.
Hadi bak ona da on lira versin bak.
Hadi hayırlı satışlar.
Allah bereket versin. Amin.
Bana da bir on milyon yaşlı bir adam alacak.
Yaşlı yanıyor. Bir poşet var mı anne?
Hoş... Sağ ol abi, görüşürüz.
Ana sıktı sanki bu beni ya.
Evin içinde öyle ayağını da.
Bu nasıl otuz sekiz? Sanki sıktı beni.
Bilmiyorum abla, elimizdeki malzeme bu.
Ay bir şey söyle.
yirmi lira abla.
Buraya daha yeni geldiniz. Alıştırın kendinizi.
Nasip abla.
Ne kadar buna? Bir tane bot buldum ama sıktı ya. Hani bakayım ayağa ne oldu? Başka param yok. Ana yok ya.
Ver abla bakalım.
Karabağlarda geliyor bu da buraya.
Allah bereket versin abla. Amin ya abla. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah bereket versin abi. Bilmiyorum abi. Normalde onun kenarında bir sayı mayı bir şey çıkıyordu ama çıkmadı. Hayır canım, otuz lira mı? Değil abla, ne? Ona en son gece sordular yani.
Ağızlar hep gitmiş gitmiş.
Abla yetmiş lira dedim, çok para söylemedim.
Yırtılmış annem yırtılmış gel. Gel ha buna da on beş lira ver de olmazsa verin geri.
Yok on beş olmaz. O olmaz ablam. on beş lira olmaz ablam.
Aha la yırtık ya Bilge yırtık ama.
Abi şimdi işte ucuz verirsek ondan sonra hep aynı gider abi. Hangisi abi? onar lira abi onlar. Hepsi elli lira.
Bilgi yok abi. Ya şarja takıp da denemedim de. Biraz ağırdır abi. sekiz kilo geliyor.
Ey maşallah. Sorun şeyi gibi, çekici gibi. İçerik mi üretiyorsunuz?
Aynen abi, YouTube'a.
Çok çok iyi. Canlı mı yoksa şey mi?
Canlı yayın sabah çekiyorum abi.
Hayırlısı olsun, bu tarafa geçmişsiniz.
Sağ ol abi. Nasip geldik bakalım abi.
Hayırlısı olsun.
İnşallah abi.
Biz de önce öbür tarafa gittik, sonra bu tarafa geldik.
Kapalı çünkü.
Salıyı da kapatmışlar orada. Salıda mı burada açacaksınız?
Bilgim yok abi. Onu dernek biliyor ancak. Buyur dayım. yirmi lira. Gazı yok dayım. Taşı var ama gazı yok. Bir şey diyemem ben. Abi çalışır durumda. Matkap abi. Diğer o sarı olan çalışmıyor abi ama neden çalışmadığını bilmiyorum. Allah bereket versin Murat abi. Tablette hiç şey yok değil mi? Işık yok değil mi? Nasıl? Radyo çalışıyor abi. Çalışıyor. iki yüz. Sandık abi o ya. Aynen. on lira. Nasip abi bugün biraz erken toplanıyoruz. Geliyor kardeşim. Levo! Bak orada. Hem yeni ilk kez açılan bir pazar. Yavaş yavaş oturacak. Bekleyeceğiz abi, başka çare yok zaten. Yani İzmir genelinde iki tane üç tane daha pazar var. Ama nasip bakalım, burayı bekleyeceğiz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yeni yer hoşunuza gitmiştir. Ha, gelecek günlerde illaki yeni gelecek esnaf arkadaşlar biraz daha artacak. Abi dediğimiz gibi ilk gün olduğundan Bornova'daki o işi, o tempoyu zaten beklemiyoruz. Çünkü Bornova beş seneden beri oturmuş bir yerde. Yani iki bin yirmiden iki bin yirmi beşe kadar. Nasipten de başka diyecek bir şeyimiz de yok abi. Diğer videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.
Antika Kasap kanalında selamlar. Geri dönüşüme dalarlar.